Msl Türkiye Ligi 6. hafta mücadelesinde Kayserispor sahasında Başakşehir ağırlıyor mücadeleye. Wellington'un dokunuşuyla Kayserispor başladı. Espinoza, Wellington, Gülen, savunma arkasına doğru Wellington kontrol etti. Kayserispor etkili geliyor. Savunma girdi araya Başakşehir'de. Arda Turan pas hatası yapıyor Arda Turan. Artem Kravets'ten de bir pas hatası. Demba Ba Başakşehir çıkıyor. Gökhan İnler. Arda Turan. Arda topu götürdü. Ceza içine girdi. Verdi pasını Gökhan İnler'e. Demba Ba net bir fırsat kaleci. Top Kayserispor savunmasında kaldı ve şimdi Kayserispor çıkmaya çalışıyor. Artem Kravets. Espinoza, Demba Ba geldi, topu kaptı. Espinoza. Kayserispor'da kaldı top. Jovic kaptı şimdi. Başakşehir atağa devam ediyor. Demba Ba pas hatası yaptı. Erkan Kaş girdi araya. Gökhan İnler kaptı topu. Çikaleşi. Gökhan İnler. Demba Ba net bir fırsat. Demba Ba kaleci. Ali Ahamada izin vermedi. Kayserispor kalecisi gole. Demba Ba. Başakşehir yükleniyor deplasmanda. Erkan Kaş girdi araya. Kayserispor savunmasında. Erkan Kaş. Pas verecek arkadaşını arıyor. Savunmasıyla paslaştı. Erkan Kaş. Verdi pasını Duruer. Duruer geçti. Duruer karşısında Costa var. Duruer birebir kullanacak gibi gözüküyor. Kullandı, geçti. Uçar girdi araya. Şimdi bir pas hatası geldi. Wellington tehlikeli bir an. Wellington, Kayserispor net geldi. Şkırtel şutu engelliyor kayarak ve korner. İlk yarı bayağı uzadı. Bia yaptı ortayı. Bir vuruş ve gol! 45+7. Artem Kravets atıyor kornerden. Artem Kravets. Kornerden gelen gol. Kayserispor evinde Başakşehir'e karşı öne geçiyor. Ve bu golle de ilk yarı sonuçlanıyor. Santa'yla mücadeleyi hakem ilk yarı bitiriyor. Kayserispor kornerden bulduğu golle ilk yarı önde kapatıyor. Çikaleşi'nin dokunuşuyla ikinci yarıya Başakşehir başladı. Jovic. Uçar. Jovic. Başakşehir şanssız bir golle geriye düştü ilk yarı maç bitiminde. Ve şimdi eşitlik golü arıyor. Şimdi Kayserispor çıkıyor. Artem Kravets. Wellington. Gökhan İnler kaptı. Jovic. Başakşehir yüklenmeye çalışıyor. Demba Ba. Demba Ba uzaktan şut açısı. Top dışarıda, direğin yanından dışarıya çıkıyor. Gole Demba Ba ile yaklaştı Başakşehir. Ali Amada kale vuruşunu kullandı. Bia. Top Kayserispor'da Wellington.
Wellington. Çiliş'ten kayarak bir müdahale, korner. Korner kullanacak şimdi. Bir yaptı ortayı. Savunma girdi araya. Demba Ba şimdi Başakşehir çıkmaya çalışıyor. Arda Turan, Gökhan İnler. Hızlı çıkıyor Başakşehir. Arda Turan, Demba Ba. Demba Ba verdi pasını Jovic. Kayarak bir müdahale. Edin Visca bir kayarak müdahale daha. Korner kullanacak Başakşehir. Edin Visca yaptı ortayı. Gökhan İnler'e vurdurtmadı savunma. Şimdi hızlı çıkmaya çalışıyor Kayserispor Kravets. Uçar girdi araya, Başakşehir beraberlik golü arıyor. Uçar, Gökhan İnler. Demba Ba. Savunmada Mabiala girdi araya. Bia'dan kaptı topu Arda Turan. Çikaleşi beraberlik golü için yükleniyor ama Duruer kaptı topu ve mücadele 1-0'lık üstünlükle sonuçlanıyor. Kayserispor evinde Başakşehir'i mağlup ediyor. Kayserispor 1, Başakşehir 0 maç sonucu.